Sana ne oldu İpek? Sana civciv çıkmadı diye mi ağladın sen? Ama o ikinizin civcivi. Birlikte oynayabilirsiniz İpek. Hayır, ikinizin, sen de. Senin de civcivin. İkinizin birlikte civcivi bu. Birlikte oynayın. Sedef, İpek, ne yapıyorsunuz?
Geldim. Keşke bir civcivim olsa anne.
Civciv mi? Ama koronavirüs var, çıkamayız. Nereden alacağız? Hem kuşumuz var. Kaplumbağamız var.
Ben civciv de istiyorum.
Nasıl alacağım?
Civciv, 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 civciv.
Şunlara bak. O zaman ne yapalım Sedef?
Civciv, civciv, civciv.
Sihirli değnekle bir civciv yapalım mı bununla?
Ha ha.
Hadi başlayalım o zaman. Hadi bakalım kızlar, şimdi sihirli değneğimizle buraya bir kuluçka yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum. Bada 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 bum. Oley! Kuluçkamız geldi.
Oley, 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 oley. Oy.
Şimdi sıra yumurtada. Hadi bakalım yumurtamız da gelsin. Abra kadabra hokus pokus. Evet, yumurtamız da geldi. Bakalım bu yumurtadan nasıl bir civciv çıkacak acaba? Evet, şimdi oley.
Evet öyle, evet öyle.
Şimdi bunu sıcak tutalım ki yumurtadan civciv çıksın, değil mi?
Ben battaniye alayım.
Al bakalım battaniyeyi sen kapat. Üstünü tamamen kapatmamız lazım. Böyle ısınmaz. Evet, harika. Böyle biraz bekleyeceğiz. Aa Sedef, İpek, yumurtadan civciv çıkıyor. Sedef, inanamıyorum Sedef.
Aç.
Bak, başardık. Civcivimiz geldi. Merhaba civciv.
Anne.
Annem.
Kuluçkasını yedi civciv.
Evet Sedef. Çok güzel bir civcivimiz oldu. Aa.
Ay, kaçıyor ya.
Evet, yumurtadan civciv çıktı. Mutlu olduk. Ay çok güzel sapsarı bir civciv. Sana ne oldu İpek? Sana civciv çıkmadı diye mi ağladın sen? Ama o ikinizin civcivi. Birlikte oynayabilirsiniz İpek. Hayır, ikinizin, sen de. Senin de civcivin. İkinizin birlikte civcivi bu. Birlikte oynayın. İpek, galiba bu seni annesi zannetti İpek. Aman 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 aman. Yumurtadan çıkınca ilk sizi gördüm. Sizi annesi zannediyor.
Kovalamacı oynuyoruz civciv.